Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dikenler tacı ile açılış yaptım. Dikenler tacı çiçeğimizin yaprakları neden sararmaya başlıyor? Bu sararmaların sebebi ne olabilir? Bugün hepsini detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Eğer dikenler tacının yaprakları alttan sararmaya başladıysa, bakın benim dikenler tacımın da aynı durumda. Alt yaprakları sararmaya başladıysa mevsim değişkenliğinden oluyor. Bu normal bir şey. Yaşlı yapraklarını sarartacak, eski yapraklarını sarartacak arkadaşlar. Eğer alt yapraklarından sararmalar olmuyorsa, üstten oluyorsa da bakın şimdi sizlere göstereyim. Üstten sararmalar da var. Bakın bu yaprak sararmaya başladı. Taze sürgünün alt yaprağı da sararmaya başladı. Bunun nedeni ne olabilir? Bu stres geçirmiş. Ben çiçeğim gölgeli bir ortamda tutuyordum. Gölgeden alıp bol güneş alan bir yere koydum. Güneşi gördüğünde bu şekilde yaprağını sarartmaya başladı. Stres geçirmeye başladı. Güneşli bir ortama alışana kadar dikenler tacı ara ara bu şekilde yapraklarını sarartacak. Dikenler tacı bol güneşi seven bir bitkidir. Gölgede tutmayalım. Ben hata yaptım. Gölgede tuttum. Güneşli bir yere konumlandırdığımda üstten sarartmaya başladı. Çiçeğimiz strese girdi. Üçüncü nedeni de toprakta yeterince vitamin kalmadığında da yapraklarını sarartmaya başlıyor. Bugün sizlerle birlikte çok fayda sağlayan bir tarif paylaşacağım ve çiçeklerimize inanılmaz etkisi olacak. Bu çiçeğimle arkadaşlar görüyorsunuz artık yeni taze yapraklar çıkarmaya başladı. Mite hastalığına kapılan cam güzellerim sizlerle bölüşmüştüm. Hastalanan yapraklarını görüyorsunuz. Yaralı, yarısı kesik gibi çok kötü yaprakları var. Bakın bu taraf henüz toparlamadı. Bu yaprakların uç kısımlarından görünüyor taze yaprakları. Bu yapraklara da bakarsınızsa hastalanan yapraklar, bakın mite hastalığına kapılan yapraklar. Ben bu çiçeklerimi ilaçladım. Sadece bir kere ilaçlama yaptım. Bir kere ilaçlama bu şekilde çok hastalanan çiçeklere yaramıyor arkadaşlar. on günde iki defa yapmamız gerekiyor. Bu çiçeğimi budayacağım. Bu şekilde bırakmayacağım. Buralardan keseceğim. Bakın görüyorsunuz. Buralardan kesip üç saksıyı hepsini bir araya dikeceğim. Bir büyük saksı yapacağım arkadaşlar. Dipten dipten sürgünleri gelsin. Sürgünlerinden yedekleyeceğim. Çelikler elde edeceğim. Çünkü çok sevdiğim türlerden biridir. Bu bordo açıyor. Bu lila rengi açıyor. Katmerli gül gibi açıyor. Biri de pembe açıyor arkadaşlar. O yüzden yedekleyeceğim. Çelikler elde edeceğim ve budayacağım dipten dipten sağlıklı sürgünleri gelmiş olsun.
Bu da Dracaena çiçeğim arkadaşlar. Köksüz halde dikmiştim. Bakın bu da çok güzel bir şekilde köklendiler. Toprağını güzel bir şekilde tuttu. Bugün ben bu sararmış olan kızlarımı ne ile besleyeceğim? Bol vitaminli, bol mineralli, çok fayda sağlayan, gerçekten inanılmaz faydası olan bir tarifti. Ben sık sık artık paylaşıyorum. Süt arkadaşlar. Sütün içerisinde biliyorsunuz vitamin olarak çok zengindi. B bir, B iki, B altı ve B on iki vitaminleri mevcuttur. Makro mikro elementleri mevcuttur. Yani çok zengin, çok faydalı bir besin oluyor. Çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Yaprak sarartmasından uzak tutmuş oluyor. Eğer çiçekleriniz sağlıklı büyümüyorsa, zayıftıysa sütle sulamanızı da tavsiye ederim. Ben birkaç yıldır sütle suluyorum ve çok güzel faydalarını görüyorum. Bu aralar sık sık sizlere sütle geliyorum. Görüyorsunuz sütün içerisine birkaç e, besinler ilave ediyorum. Karışım yapıyorum. O karışımları da aynı şekilde suluyorum arkadaşlar. Çok güzel etkisini görüyorum. İnsan sağlığına fayda sağladığı gibi süt de bitkilerimize o kadar faydası var. Bir bardak bu kızımıza vereceğiz. Özellikle dikenler tacı bu kürü çok seviyor. Bu kızımıza iki bardak vereceğim. Her tarafından iyice dökeceğim. Bütün kökleri iyice emsin, yararlansın. İçerisinde olan vitaminlerden, besinlerden yararlansın. Çiçeklerinizin güzel çiçek açması için ilk önce köklerinin aktifleşmesine sebep olacaksınız. İkinci olarak da fosforlu besinlerle besleyeceksiniz arkadaşlar. Düzenli olarak çiçekleriniz de güzel çiçek açabilsin. Özellikle çiçek açan çiçeklerinize ayda bir kere fosforlu kürleri ikram etmenizi tavsiye ederim. Yani bugün sütle suladım. on beş gün ara verdikten sonra yine sütü tekrar etmiyoruz. on beş gün ara verdikten sonra patates kürüyle sulayacağız arkadaşlar. Mesela bir on beş gün yine ara veriyoruz. Muz kabuğunun kürüyle de sulayacağız. Bu şekilde bütün toprak her kürden, her besinlerden faydalanacak. Bizim toprağımız da zenginleşmiş olacak ve çiçeklerimizin kökleri de aktif çalışmış olacak. Bu kızımın çiçek rengi bu şekilde değil. Ebruli açmış şu an. Çünkü gölgeli bir ortamda duruyordu. Kırmızı, koyu kırmızı rengi olan bir çiçekti. Bayrak kırmızısı arkadaşlar. Dikenler tacı bol güneşi sever, aydınlık bir ortamı sever. Güneşte kaldığı zaman bolcasına çiçek açarlar. Çiçeğinin büyüklüğü de kocaman olur. Rengi de çok güzel bir şekilde üzerinde olmuş oluyor. Güneşli bir ortamda tutun. Ben de hata yaptım. Daha önceden gölgeli bir ortamda tuttum. Güneşe aldığım zaman yapraklarını ara ara sarartmaya başladı.
İnşallah yakın bir zamanda düzelecek. Yerine alışana kadar düzelecek. Draçena çiçeğimiz güneşi tam sevmez arkadaş. Sadece salonumuzun bir köşesinde tutuyoruz. Aydınlık bir ortama koyacağız ve güzel gelişim gösterecek. Cam güzeli de aynı şekilde güneşi sevmez. Bu bol aydınlık bir yerde tutmamız gerekiyor. Yani güneşi nasıl sevmez? Sabah güneşini, akşam güneşini alsa yeterli oluyor. Yani kış güneşlerini alması gerekiyor. Yaz güneşini sevmez arkadaşlar. Görüyorsunuz cılız bir şekilde uzamış. Hasta olduğundan ben saksısını değiştireceğim. Büyük saksıya dikeceğim. Üçünü bir arada dikeceğim. E, budayacağım arkadaşlar. Budadıktan sonra dikeceğim. Çeliklerinden de yeni yedekleyeceğim. Dikeceğim. Yeni taze sürgünlerinden dikeceğim. Çoğaltacağım. Çok sevdiğim bir türlerdendi. Bu bakımları yapıyoruz. Çiçeklerimizin çiçeklerimizin en çok konumuna dikkat edeceğiz. Yerlerine dikkat edeceğiz. Dikenler tacımızın yaprak temizliği de yapmamız gerekiyor. Yapraklarını fıs fıs yapmayı da çok seven bir bitkidir. Mineralli, besinli sularla da yapraklarına su püskürdün arkadaşlar. Yapraklarını yıkayın. Coştukça coşacaklar. İnanılmaz çok güzel bir şekilde gelişim gösterecek. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel, faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.